Merhabalar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son e, Know Your Library kısmını bitirdik. Executor Framework'ü detaylı bir şekilde inceledik. Thread Safe Collection'larda da Concurrent Hashmap'ten bahsettik birazcık. Ve bir kütüphaneyi e, detaylarıyla okumanın bize ne faydalar sağlayacağını canlı örneklerle gördük. Şimdi e, kitabımız ekstra burada semaphore, countdown latch gibi şeylerden bahsetmiş. Ben bunların detayına girmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü bunlar şu mekanizmalar. Belli bir count sayısıyla kilit mekanizması kuran mekanizmalar. Dilerseniz bunları inceleyebilirsiniz. Hatta GitHub'da benim beş yıl önce yüklediğim bir örneğim var. Çok kısa bahsedeyim örnekten. Çekip kendiniz çalıştırabilirsiniz. Hatta bir U I'ı da vardı hatırladığım. Burada bir tane köprüm var ve köprüde geçmesi, mesela köprünün kapasitesi on araba. on arabadan fazla kapasitede araç kaldırmıyor köprümüz. Çünkü trafik oluyor veya köprü çökmeye müsait vesaire gibi. Gerçek hayatta da örnek gibi düşünebilirsiniz bunu. Köprünün içinde on araba var. Bir tanesi çıkar çıkmaz yeni bir arabaya ben yol açıyorum. Ve böylece araba senkronizasyonunu sağlamış oluyorum arkadaşlar semaforlar ile. Bunu gerçek hayattan şöyle düşünebilirsiniz. Bir kamera sistemiyle köprünün içerisi inceleniyor. Ona göre kilit açılıyor. Başka bir kamera sistemi de çıkan arabaları görüp ona göre yeni araçlara yer veriyor gibi düşünebilirsiniz. Şimdi Know Your Execution Model kısmına geldik. Burada alıp artık götüreceğiz. Epey uzun anlatacağım arkadaşlar. Sonra tahminim bir iki video sonunda da Concurrency Chapter'ını Clean Code üzerinden bitireceğiz. Şunların hepsini ben kod tarafına aldım. Dilerseniz buradan ilerleyelim. Buradaki ilk başlığımız Bound Resource. Şimdi Bound Resource demek, mesela sizin bir veri tabanı bağlantınız var. Hikari ile çalıştığımızı düşünelim. Hikari için bir connection pool'u size belirlemek zorundayız. Bunun benim hatırladığım zamanında best practice'i sekizdi arkadaşlar. sekizlik bir size belirliyorduk. E peki sen bize sorabilirsin. Yani hocam sekiz az değil mi? Değil. Veri tabanına mesela gideceksin. İşlemleri çok kısa olmalı arkadaşlar. Gittim, yazdım, okudum, çektim, bitti. Hemen thread boşa çıktı. Bunlar eğer senin veri tabanında çok fazla bekleyen veya veri tabanına çok fazla gitmeyi iste, isteği gibi şeyler duyuyorsan senin zaten uygulamanda bir sıkıntı var demektir. Bir problem var demektir. O yüzden bu chapter'da hep diyeceğim concurrency'de, hatta ilerleyen chapter'larda diyeceğim hocam artık deme, sıktın, baydın diyebilirsiniz ama yük testi yapmak zorundayız arkadaşlar. Ben bugün danışmanlık verdiğim firmalar olsun, kendi çalıştığım kurum olsun, eğitimler olsun, bana adam geliyor şöyle diyor. Hocam bizim diyor uygulama yavaş çalışıyor, patlama oluyor. Diyorum ki hangi sınıflarda sıkıntı var bilmiyorum. E nasıl çözeceğiz? <laughs> Değil mi? Yani sizin uygulamanızın röntgenini, M R'ını çekmeniz lazım. Gideceğim yük testi yapacağım. Binlik denedim, iki binlik denedim, on binlik denedim. Böylece bana bir sonuç çıktı. İşte şu kadar yükte benim uygulamamın şu sınıfının otuz sekizinci kırkıncı satırında müthiş yavaşlık var. Hemen araştıracağız neden?
Genelde şirketlerin, firmaların günlük çözümleri oluyor. Hemen sunucunun gigabyte'ını arttırma, veri tabanını arttırma, core'ları arttırma gibi parasal çözümler oluyor. Arkadaşlar biz mühendisiz. Ee, tamam bu da günü kurtarmalık çözümler belli şeyde uygulanabilir ama bizim ilk <laughs> yöntemimiz bu olmaması lazım. Çünkü bugün sen sunucu şeyini arttırdığında hatayı bir ay sonra değil, bu sefer de bir buçuk ay sonra alacaksın. Sen sadece uygulamanın son kullanma tarihini biraz daha sprey sıkıyorsun, yabancı madde ekliyorsun, biraz daha arttırıyorsun. Bu çözüm olmamalı. Ana ham maddeyi değiştireceğiz. Yani elementleri değiştireceğiz ve uygulamamızı kaliteli bir hale getireceğiz arkadaşlar. O yüzden yük testleri çok önemli. Mutual exclusion. Bunu da zaten konuştuk. Threadlerin ortak bir veri paylaşması üzerine. Hemen bir değil, ilk videomuzda mı, ikinci videomuzda sanırım çektik bunu. Atomic boolean'lar, atomic integer'lar, volatile'lar ve synchronize'larla threadler arası veri paylaşımından bahsetmiştik bu problemleri çözme. Starvation örneğini aşağıda reader writer kısmını konuşurken geleceğim açlık problemine. Deadlock'ı zaten detaylı bir şekilde inceleyeceğiz e, bu şeyde. O yüzden Deadlock'a da şimdilik geçiyorum. Livelock'tan bahsedelim. E, kulağınız aşina olsun Livelock'a da. Livelock da şu arkadaşlar. Siz yürüyorsunuz. Ben de bir Ali ile Veli yürüyor. İkisi koridorda karşılaşıyor. Bir, bir karşıya geçmeleri lazım. Aynı anda aynı aynı anda hani birbirlerini bloklayacak yöne hareket ediyorlar. Kenara çekiliyorlar, yine birbirini blokluyorlar. Kenara çekiliyorlar, yine birbirini blokluyorlar. Bu da Livelock örneğidir ve böylece ikisi de koridorda hareket edemiyor arkadaşlar. Cebinizde bulunsun. Genel kültür. Şimdi gelelim kitabımızın bizi götürdüğü diğer taraflara. Producer, consumer. Producer, producer üretici, consumer tüketici demek arkadaşlar. Producer üretiyor. Sizin ne zamanki reader, writer, producer, consumer gibi konulara, concurrent konulara girdiğinizde kendinize sormanız gereken belirli sorular var. Producer bir şey üretmeden önce, ya ben bir şey üretiyorum ama bunu koyacak yerim var mı? Yani queue'm dolu mu? Buffer'ım dolu mu? Buna bakmamız lazım. Consumer'da da aynı şekilde bir şeyi tüketirken benim tüketmek, yani en az tüketebileceğim bir şey var mı? Bir element, bir madde var mı? Bu yüzden işte sinkroni, senkronizasyon problemlerini ele almanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi reader writer örneği üzerinden açlık problemini görelim. Reader okuyucu, writer ise yazıcı demek. Şimdi düşünün, birisi bir şey okuyor. Birisi bir şey okurken o yazı güncellenirse ne olur? Bir sıkıntı çıkar değil mi arkadaşlar? O yüzden writer'ın, yazıcının bir şey yazmadan önce benim yazdığım şeyi okuyan birisi var mı gibi bir soru sorması lazım. Okuyan varsa bekleyecek. Hemen o okuma bittikten sonra yazıyı güncelleyecek ve o haline getirecek. Eğer writer datayı güncellemeden önce bu soruyu sormazsa problemler karşımıza çıkabilir. E peki şu gelebilir aklımıza, devamlı okuyan biri varsa.
Çünkü devamlı birisi bir, bir şey okursa bu sefer writer ne yapacak? Açlıktan ölecek. Hiçbir şekilde çünkü yazıyı güncelleyemeyecek. O yüzden buradaki size kontrolleri vesaire çok önemli hale geliyor arkadaşlar. Aynı şekilde çok fazla bu sefer yazıcı varsa bu da throughput'u patlatır. Throughput da işte saniye başına aldığınız işlem sayısı gibi düşünebilirsiniz. Ee, bunun da dengesini sağlamanız gerekiyor. Dining Philosopher'a geldik. Bunu videoyla anlatmak istiyorum. Bilgisayar mühendisliği ve yazılım mühendisliği öğrencileri, algoritma dersi alan mühendislik öğrencileri zaten tahminim bunu algoritma derslerinde ödev olarak almıştır. Biz de ufak bir işleyelim. Ödev olarak <laughs> almadıysanız bu Udemy dersinde bunu ödev olarak e, yapalım arkadaşlar. Herkes çözdüğünü bana yüklesin, atsın, ulaştırsın. Beraber inceleyelim. Ben de örnek bir çözüm koymaya çalışırım. E, bu sizin thread mekanizmasını, deadlock mekanizmasını çok iyi anlamanızı sağlayacak güzel bir örnek. Gelin bunu biraz inceleyelim. Şunu başa sarayım. Güzel bir video buldum sizin için. E, problemden bahsedeyim. Burada oturan e, Matrix'teki <laughs> abilere benzeyen arkadaşlar hepsi şey, bir tane filozof. Önünde bir spagettileri var ve spagettileri yemek için şöyle chopstick, Çinlilerin yemek yediği chopsticklerden, çubuklardan var arkadaşlar. Bir tanesinin yemek yemesi için burada iki tane çubuğa da ihtiyacı var. Mesela bu arkadaş az sonra acıkacak, acıktığını belli ediyor. Bakın bunu yemeye çalışacak şimdi. Hop, ikisi iki eliyle de çubukları tuttu ve yemeye başlıyor. Ağzı oynamıyor ama yiyor. Bakın. Şimdi tahmin edersiniz ki hepsi aynı anda acıkırsa ne olacak? Hepsi yeltendi bir şey almaya. Bu sefer hepsi aç kalıyor. Bu da kilitlenme dediğimiz probleme yol açıyor arkadaşlar. Bakın burada tanımını da yazdım. Deadlock tanımı kilitlenme. İki ya da daha fazla eylemin devam etmek için birbirlerini beklemesi ve tüm bekleyen eylemlerin bu bekleme sonucunda devam edememesi durumu olarak geçiyor. Gelin bir deadlock örneği inceleyelim ve synchronize bloklarının öneminden tekrar konuşmuş olalım. Benim burada bir sınıfım var deadlock diye. İçerisinde iki tane statik objem var. Lock bir ve lock iki arkadaşlar. Thread demo bir, thread demo iki. Sizin için iki tane statik sınıf yazdım buraya. E, gözlemleyebilelim diyor. İkisi de thread'den extend ediyor ve run metodunu böyle yazabiliyorum. Geldim. Bunu isterseniz çalıştırıp bakalım burada neler olup bittiğine. Çünkü yani detaylı incelenecek bir kod satırı yok. Sadece birbirlerini kilitleyecek bir kod yazdım. Thread demo birden bir T bir, thread demo ikiden de bir ne oluşturdum? T iki oluşturdum. İkisini de start yapıyorum. Bu threadlerimi başlatıyorum arkadaşlar. Gelin şuradaki system out'lardan buradaki uygulamamızı inceleyelim.
Tamam, uygulamam başladı. Bak, şu an hiçbir şey yapmıyorum ve hala uygulamam çalışmaya devam ediyor. Thread bir, holding lock bir. Gittim thread bire, demek ki ilk bu çalışmış. Ee, şu system out'u görüyorum. Demek ki artık lock bir, yani şunu kilitledim ben. İçerisine girdi ve synchronize bloğunda bunu kilitledim. Thread bir lock biri tutuyor cepte. ikiye bakıyorum. Konsol ne yazmış? Thread iki holding lock iki. Geldim. Thread iki holding lock iki. Thread iki de lock ikiyi kilitledi. Tamam, bu da cebimde. Yine konsol beni yönlendirsin. Thread iki lock biri beklemeye başlamış. Ne yaptım? Tuttum. Belli bir milisaniye uyudum. Catch'e girmedim. Geldim thread iki waiting for lock biri yazdım. Bu da cebimde. Konsol yine beni yönlendirir. Thread bire bakıyorum. Bu da lock ikiyi bekliyor. Şimdi bu iki arkadaş da senkronize bir şekilde birbirini beklediği için bu aşıkları hiçbir şekilde kavuşturamıyoruz ve uygulamamızı şey yapamıyoruz arkadaşlar. E, serbest bıraktıramıyoruz. İşte bu klasik bir deadlock örneğidir. Uygulama böyle ölene kadar bekleyecek. Bu çok kötü bir problem. Şu anki örneğimiz çok basit. Belki biraz daha baktığınızda direkt anlayabileceğiniz bir örnek. Hatta çalıştırmadan bile belki e, gözü keskin arkadaşlar varsa anlayabileceği bir örnek. Ama bunu büyük bir uygulamada daha kompleks synchronized blokları kullandığınızda bunları çözmek o kadar zor oluyor ki arkadaşlar. Yani debuglaması, hangi thread nerede, threadleri tek tek debuglamak vesaire çok zor bir hale gelebiliyor. O yüzden benim size tavsiyem, şurada kullandığınız synchronized bloklarını olabildiğince küçük tutun ve gerekirse, yani elinizden imkan geliyorsa synchronized bloklarını böyle iç içe yapmaktan kaçının. Çünkü bu hem debuglamayı zorlaştırıyor hem genel olarak paterni zorlaştırıyor. Synchronized bloklarına aynı prensiplerimiz geçerli. Tek bir iş yaptırma, birçok iş yüklememe. Çünkü bir thread'i kilitliyorsunuz, unutmayın. Kilitleme zaten kendi başına korkunç bir e, sıfat ya da yüklem. Yani o yüzden buna dikkat etmemiz gerekiyor. Peki bunu nasıl çözeceğiz? Şunu durdurayım artık. Bunun çözümü de şu arkadaşlar. Şuradaki lock iki ile lock biri değiştirdiğinizde artık iki aşığı kavuşturabiliyorsunuz. Bakın lock bir, lock iki. Buradaki şeye baktığımda lock iki, lock bir. Bunu değiştirdiğimde aynı. Kodumuz tamamen aynı. Sadece bu ikisi değişti. Run ediyorum. Bakın uygulamam hızlı bir şekilde çalıştı ve aşıkları birbirine kavuşturduk arkadaşlar. O yüzden bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Böyle giderek kitapta epey bir bölümü ilerlettik arkadaşlar. Kalan yerden devam etmek üzere. Keyifli seyirleriniz olsun.